Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle bakalım neler var falan filan yeni gelen şeylere, biliyorsunuz ki yaz güncellemesi oldu. Bu arada herkese hayırlı bayramlar dilerim. Umarım güzel günler geçirirsiniz. Hemen şimdi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi bu arabayı alacağız. Oraya gideceğiz, bakalım neler yapacağız. Ben de sizlerle beraber şimdi inceleyeceğim arkadaşlar. Nasıl olduğunu inan ben de bilmiyorum. Hemen şu anda hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakıyoruz nasıl bir şey olduğunu. Bakalım hemen şu tarafta görüyorsunuz. Şuralara yakın işte yan tarafta silahçı var. Şimdi şuraya gireceğiz abi. Şuraya gireceğiz abi. Evet, içeri girdik gördüğünüz gibi. Bizi içeri alacak. Vay be. Evet arkadaşlar, umarım manyamayız müzikler falan filan bastırmıyor. Otomatik olarak zaten şey yapıyor, görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
And then I told him, I'm sure they got a really beautiful silver medal with your name on it. <laughs>
Mm, weren't that the race you won like third in?
Girl, if I'd known you was watching, I'd have smoked all them fools.
Oh, dude, y'all need your
Mm-hmm.
Vay be, tipime bak.
mama to watch you play?
Hey, come on now.
Aww.
Buyur geç lan.
Hold on.
Hayırdır, ne korna çalıyorsun?
Oh, Scumpy's right here. Hey, what's up? You hear the noise and come to take a look? It get kind of loud in here, don't it? Hey, don't worry. Almost everybody's welcome.
<laughs> As long as you ain't a cop.
Yo, Benny!
Vay, arabaya bak.
You a pimp, bruh. I'll see you in a minute.
Güzelmiş.
Uh-huh. You know Benny? That boy go hard, yo. The hardest. And this right here, this is Mimi. She pretty much runs the joint.
Welcome to the L S party, the heart of the scene.
Telefonun markası belli bile değil. Kamera ne, nasıl çekiyor belli değil.
And I'm Hal. Hey, have we met? I don't know. Everyone looks familiar to me, especially if I clock them in my rear view. <laughs>
Don't worry about him. He's kind of obnoxious.
Hey, that's what this place is all about.
Burası çok güzel, arabalar hepsi modifiyeli ya.
Be who you wanna be. Tuner, modder, stock car racer, obnoxious as a motherfucker.
on numara olmuş bence.
Express yourself.
Fena.
We got the fastest cars, bikes, trucks, burnouts, donuts, straight lines, all of it. Only thing we don't got is beef.
Çok güzel yapmış. G T A gene güzel çalışmış arkadaşlar. Bayağı efsane çalışmış.
We leave that shit at the door.
Do talk some shit, but he right.
Hmm?
Only gunshots you gon' hear in here be some fool's burble tune.
Yani G T A bu sefer bayağı güzel çalışmış. Bakalım.
Look around all you like. See some cars, meet some people, get wild. But if you want to get involved with any of the facilities, you gotta sign up with my girl.
Atlatamıyoruz buraları arkadaşlar. Atlatmak isterdim de ama atlamıyorum.
This is my spot. Come find me here.
Oh, shit. Who's that with Susanna?
Oh, dude came in earlier. He's from out of town.
Baby doll, you leaving already?
Kıvırcık saçlı videoda gördüğümüz adam.
We got some work to do. Can't be sitting out here stunting all day.
Mm-hmm.
Hey, this my new man. This is how.
What up, though, young player?
Hey, good to meet you. You look familiar. I know you from somewhere.
I just got one of them faces.
Fena arabalar ya.
Don't even worry about it. Just worry about the job at hand. Keep that shit moving, baby.
Mimi, you thought of someone for that business proposition? If anyone gonna know a driver with a workshop, it's you, girl.
I'm working on it. It's percolating. Just leave it to me, okay?
Don't take. Okay. Peace.
Damn! Girl left a mark for life. What was that about?
I'm trying to put a crew together.
Huh.
She's got this list of jobs, some serious shit.
Ya arabalar. Bakalım neler yapacağız.
Gonna need a crazy-ass wheelman and someone to run it. You down for it, Hal?
Mm. Huh. You know, I got that ticket last week.
Biraz dolaşsak içeri göstereceğim size arabaların nasıl bir şey olduğunu da.
I ain't trying to lose my license. Hey, what about you, King? You trying to roll with those folks? Hit some licks? Might be just your thing. Oh, shit. Someone's throwing up smoke. Gotta get this for the feed.
Hey, go on. Enjoy yourself. If you want to sign up, I'll be here. If you want to get in with those two, get yourself an auto shop.
Evet abi görüyorsunuz hepsini, arabaları hepsini göstereceğim size. Evet öncelikle şöyle göstereyim abi. Efsane araba ya, şuna bakın. Şöyle göstereyim. Of oy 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 oy. Vay baya güzel. Oy arabaya bak sen. Bu da güzelmiş baya. Efsane. Şuna bakalım. Hmm, baya iyi. Elimden geldiği kadar size göstereceğim.
Welcome to the shop.
Bunu zaten biliyorsunuz. Vay. Bunlar da var. Hepsini göstereyim size arkadaşlar. Bunu zaten tanıyorsunuz. Güzel. Burada bir şeyler var mı? Evet, buradaki arabalar da güzel. Ama bunu da biliyorsunuz zaten. Hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Sakin olun. Şimdi hepsini görelim. Hangi ne arabaları var. Oy bu çok güzelmiş bu arada. Bunu zaten göstermiştim. Hmm, güzel. Karin falan işte bunlar. Baya güzel şeyler var arkadaşlar. Oy bu da güzelmiş. Bu neymiş bakayım. Çok araba var bu arada. Hangisini göstereceğimi şaşırdım. Biliyorsunuz bunları zaten. Bu ikisi aynı. Oo bu da manyakmış bebeğim. Buna bir bakalım. Oo güzel güzel, çok güzel bunlar. Oh. Lan resim çekme lan, kameranızın arkasında, telefonunuzun arkasında kamera bile yok. Of bak bunu hepsi arabalar aynı galiba ya. Bu nedir lan böyle? Bu da güzelmiş. Oo, bunu biliyorsunuz zaten. Şunu da biliyorsunuz. Bu arabalar burada yarışıyor, görüyorsunuz. Burada yarışanlar var arkadaşlar. Kayıyorlar bol bol. Oo bu da efsaneymiş ya. Bu da güzelmiş. Manyak manyak güzel. Bu yeni gelen arabalar mı ya acaba? Bu Nissan yeni geldi bence. Bu araba Nissan'ın arabasında. Bu yeni geldi.
Bu neymiş? Bu da yeni gelen arabalardan. Alıp modifiyesini yapacağız. Nasıl olacağını ben de merak ediyorum. Bakacağız abi hepsine. Hepsine hepsine bakacağız. Elimden geldiği gibi geldikçe atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım yukarıda ne arabalar varmış. Burayı gördük. Buraya bir tane hurda yığını koymuşlar. Bunu da gördük. İşte burada görüyorsunuz. Burada da hepsini göstereceğim arkadaşlar. Sakin olun. Abi şu arabayı bayıldım. En çok şunun gelmesini istiyordum. Baya mükemmel bir araba. Bunu da alacağız. Süsleyeceğiz. Bakacağız abi. Bu neymiş ya? Ana bu arabayı bildim bildim tamam. Bu da yeni gelen araba tipi mi? Bilmiyorum, araba <laughs> manyak bir şey arkadaşlar. Nasıl bir şeylere gelmiş. Efsane ya. Efsane ötesi. Bu neymiş? Abi arabaların hepsini size gösterdim. Bakalım başka bir şey var mı? Buradaki de benim araba zaten biliyorsunuz. Ben zaten efsane arabalarla gezerim. Gördüğünüz gibi arabam da bayağı manyak. Bunlar da güzel. Ha, bu da güzelmiş. Böyle aa, Mini Cooper'ınız. Hepsi, hepsini biliyorsunuz arkadaşlar. Söylemeye gerek yok. Bunu da biliyorsunuz. Bunun başında niye duruyorsunuz toprağım? Başında ne var bunun? Burada o Coca-Cola içme yerimiz varmış. Tamam. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar da arkadaşlar. Şimdi bir bakalım daha neler yapacağız. Evet abi, size bunu göstermemiştim. Bunu da gösterelim. Ada. Adamlar böyle yapmış. Biz ne yaptıysak durmuyor, kayıyor. Umarım belki güncellemesini yapmışlardır. Artık bu şekilde duruyordur tam olarak. Bilmiyorum yani, hala duruyor mudur, durmuyor mudur? Bilgim yok yani iyice. Bakacağız bakacağız yani. Evet, başka bir şey var mı? Burada başka bir şey yok arkadaşlar sanırım. Aynen, yok başka bir şey. Zaten hepsini size gösterdim burada. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Varsa bir bildiğiniz söyleyin arkadaşlar.
Hey, looking for an auto shop yet?
Yorumlara yazın abi.
So Santa's still hunting for that business partner.
Yanına tekrar geleceğim galiba.
Interested in a membership? Club runs on good vibes only. All right, you're in.
Üyelik mi yaptırıyoruz buraya? Aa, üyelik mi yaptırdık buraya?
Go explore, babe. <laughs> I don't do tours.
Anlamadım ki.
What's up, love?
Ulan üyelik yaptırdık galiba.
Good to see you. All right.
Arabamızın yerini mi seçiyoruz nereye götürelim diye? Aa, üyelik yapıyoruz, anladım. Aynen üyelik yapıyoruz abi sanırım. Aynen öyle. Evet, şimdi bunu sürebileceğiz abi. Gördüğünüz gibi. Enter. Bakayım F. Bakayım ötekisini alabiliyor muyuz? Bunu alabilir miyiz? Buna bir bakayım. Bunu alabiliyor muyuz?
Bunun öteki kapıdan girelim, girmeye çalışalım. Evet, bunu alabiliyoruz abi. F. Bu arada üyelik almadan buraya giremiyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Üyelik almanız gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde almıyor sizi içeri. Bilginiz olsun. Şimdi bununla drift yapacağız sanırım. Drift yerine geçeceğiz. Ondan sonra büyük ihtimalle e, ne olacak? E, kısacası size söyleyeyim, özetleyeyim. E, kısacası burayı satın alacağız. Burayı satın aldıktan sonra arabalarımızı koyacağız. E, videosunu da çekebileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası modifiye yeri. Kaydırma yeri işte ya. Bayağı manyak bir şey olmuş bu ya. Bayağı da büyük, biliyor musunuz? Bayağı büyük yani, öf. Oh my god. Bayağı büyük abi. Bayağı büyük buralar. Vallahi on numara olmuş ya. Ne yalan konuşayım. Efsane olmuş abi. Efsane. Ben bayağı beğendim. Birisi orada böyle bunun etrafında dönüyordu. Orada da Porsche'yi Porsche harbiden yaptım. Biraz burada araba süreceksiniz arkadaşlar. Bir şekilde bir şeyler yapacaksınız ama tam olarak ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Öğreneceğiz şimdi. Burada galiba baya baya araba süreceğiz, öyle görünüyor. Baya güzel ya. Buradan çıkabiliyor muyuz bakayım? Evet, gördüğünüz gibi buradan böyle çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Enter char diyorsunuz, böyle çıkabiliyorsunuz. Gerçekten pist on numara olmuş arkadaşlar. Yani zevkine kaydırıp araba modifiye işte bildiğiniz gibi buralarda bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani elinizden geldiği kadar bir şeyler yapabilirsiniz. Bir de şunu sürelim. Şunu sürelim abi de. Şunu merak ettim. F. Enter o ne? Araba binelim. En sevdiğim araba tiplerinden. İnanın ben bu arabayı çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten manyak bir araba. İyi ki geldi bu araba ya. Nissan'ın arabalarının arabalarından tam bir yarış arabası ya bu. Kaydırmalı maydırmalı, ben beğeniyorum bu arabayı, bebek gibi.
Bu drift arabası ya gerçekten. Oo. Oh my god. Bu arabayı alacağız, satın alacağız, modifiyesini yapacağız. Nasıl bir şey yapacağımı bakacağız abi. Merak ediyorum ben de açıkçası. Efsane ya, ben efsane ötesini diyemiyorum yani. Gerçekten güzelmiş. Bayağı araba mükemmel. Bunu alacağız, modifiyelerini yapacağız dediğim gibi gençler. Sürelim hızlıca bir gitsin bakalım böyle. Burası niye altı böyle kocaman ya, böyle büyük büyük ya. Hemen buradan çıkartalım bunu abi. Başka araba da vardı, onu da sürebiliriz. Hemen bu arabamızı dışarı çıkartıyoruz. Öteki arabalara geçiyoruz. Bakalım öteki arabalar nasıl bir şeymiş. Ona da bir göz atalım. Yani öteki dediğimiz araba. Mavisine de göz atalım bence. Nasıl bir şey olduğunu onu da bir bakalım. Sonradan tekrar dışarı çıkarız. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Evet, F. Bütün arabayı alacağız, deneyeceğiz anasını satayım. Nasıl bir şey olduğunu ben de bakacağım. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu araba da yeni geldi. Bu araba yeni gelmiş zaten. Bugün de biraz bekletti. Bak bu manyak bir şeymiş. Oo, bayağı güzel bu araba. Oh. Adamlar buraya bayağı emek göstermiş arkadaşlar. Şimdi bunu da dışarı çıkartalım. Bu da güzelmiş. Bunu da sürdük. Sürmedik demeyeceğiz abi. Sürdük. Bunu da sürdük. Evet, bakalım ne yapabiliriz artık. Buraları yaptık. Ee, burayı satın almaya çalışacağız. Bakalım nasıl satın alacağız, onu da size göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere burası satın alınıyor. Az çok biliyorsunuz belki. Kendi arabama bindim abi. Biz de biz de şekil yaparız. Hep siz mi yapacaksınız abi?
Siz mi şekil yapıyorsunuz oğlum? Biraz da biz yapıyoruz ha. Oh maşallah. Alın. Biraz da biz şekil yapalım koçlarım. Alın ya. Utanmayın la. Anam. Anam anam anam. Daha arabayı çalışır duruma getirebiliyor muyuz? Yok. Arabayı çalışır duruma getiremiyoruz abi. Hemen şöyle tekrar arabamıza bir F'e basalım. G. Biraz da kendi arabamıza içeri sokalım. Kendi arabamıza içeri sokalım biraz. Şimdi bu araba daha iyi kayıyor. Onu size söyleyeyim. Bu araba daha iyi. En iyi arabalardan, yani oyunun en iyi arabalarından birisi bu da. Siz az çok biliyorsunuz, benim anlatmama gerek yok. Bakın abi. Anlatmaya gerek varsa Hacı abi söyleyin, anlatmaya gerek yok çünkü. Oo. Bu tarzda bir araba daha isterdim bu oyunda. Öteki arabalar denememişim ama. Ne oldu oğlum? Evet arkadaşlar, arabamıza çıkardım, arabamıza piste koyduk. Şimdi buradan çıkma zamanı bence ya. Artık çıkalım abi buradan. Artık buradan çıkalım. Dışarı çıkabiliyorsak çıktık. Evet arkadaşlar, buraya girdikten sonra bir bakacağız. Şuralarda bir şeyler çıkması lazım. Burayı satın alacağımıza dair görüyorsunuz, buralarda çıktı. Burada e, en yakın olan neresiyse oradan bir satın alalım bunu. Bir bakalım burası neresiymiş. Ee, şurada bir bakalım. Şehrin içinde en yakın yer neresi var? Evet, şehrin içinde en yakın yer şurada var galiba. Bir bakayım şehre yakın mı? Maz, Mazbank buradaysa bu da burada. Şu yakın galiba ya. Aynen bu yakın sanırım. Bir bakayım. Evet, bu yakın arkadaşlar. Burada kendimize yer satın alacağız. Kendimize yer satın alacağız ki arabamızı oh siyah güzelmiş. Arabamızı modifiye yapacağız buralarda arkadaşlar. Bu arada siyah bayağı güzelmiş. Harikaymış siyah. Bu da güzelmiş. Oo, bu beğendim. Bu çok güzel ama siyah da çok güzel abi. Ama bu daha güzelmiş. Tamam. Yok, bence siyah olsun abi. Tamam. Siyah yaptık içeriği. Buralar ne renk yapalım? Ben şuraya bir bakalım ne renk yapalım abi buraları. Mavi. Tamam. Modifiyesini de yapıyoruz işte, bakalım.
Şöyle bu olabilir, sıkıntı yok. Bir kişi. Her şeyi satın aldık. Fiyatını görüyorsunuz arkadaşlar. Satın aldık. Hayırlı uğurlu olsun bize. Map olarak da göstersin bize. Nerede bu? Şurası bizim yerimiz sanırım. Nerede? Şurası. Tamam. Evet arkadaşlar, oraya girdikten sonra videomuzu sonlandıracaktım. Şimdi bir bakalım. İyice bir hızlı bir şekilde gidelim abi. Burada bir işimiz kalmaz. Sadece orada araba modifiyesi, araba modifiyemizi yapmamız için oraya satın aldım arkadaşlar. Bir bakalım nasıl bir şeyler yapacağız. İnan ben de merak ettiğim gibi hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerimizi burada belli oluyor zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Modifiye yerimiz buralarda. Burada da satın aldık. Uzak mı bilmiyorum yani. Uzakta değil, yakında değil. Selamünaleyküm. Peki. Tamam, kapat kapat. Konuşma daha. Oy, buralar değişmiş mi? Ben daha önceden böyle bir yer görmedim. Oy tren babayı çana. Buradan bir çıkalım abi ya. Köprünün karşı tarafına geçtik. Biraz karışık oldu ama olsun. Gene gelmeyi başardım ben abi. Evet, buralarda bir yerde bir bakalım. Hmm, polishanenin buradayız. Zaten yerimizi bulmuşuz abi. Şurası galiba. Evet, burası. Burası gördüğünüz gibi. Oh my god. Açıldı. Hangi kapı açıldı? Bu. Evet, içeriye giriyoruz arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu hepsine bir bakalım bakalım. Evet, görüyorsunuz on numara. Oh, yerleri bak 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 bak. Burada büyük ihtimalle görev de yapabileceğiz ya, öyle görünüyor. Bilmiyorum yani, görev de yapabileceğiz. Çünkü bayağı büyük bir yermiş. Bak, görev yerlerimiz de var arkadaşlar. Oo, o, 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 zenciler menciler hayırdır inşallah.
This'll do. Shit, this'll do.
I could do my thing in here. Where's our partner at?
I don't know. We should make ourselves at home, baby. Shit.
Mm-hmm.
Come here, girl. You need to take all this shit off.
You a bad motherfucker.
Nah, you a bad motherfucker. Give me that.
Bring that ass over here.
<laughs>
Shit, got me all stiff.
Mm.
You motherfuckers been there the whole time?
Oh, shit, you here.
We'll finish this little at the car meet.
Me, right? You don't look like much of a driver to me.
You heard what she said. <laughs> You look like a hoe.
<laughs>
Just kidding, baby. But I've seen this girl turn a tired V six into a red hot killer, baby.
Burada görevler falan da var. Tam olarak nasıl bir şey bir şey onu bilmiyorum.
And I don't even want to tell you what she did to this inline eight.
Para görevleri var sanırım burada.
She also knows people. And if she's saying she don't like what the fuck she see, I'm sorry, motherfucker, but y'all gonna have to show us something special, you dig?
It just so happens I got something you can help me with.
Araba çalma görevleri var sanırım, aynen.
One time took my pink slip.
Bak.
They got my car. The same one you saw us in at the meet. Get it out the impound lot and bring it back here.
If you is what you say you is, it should be easy. If it ain't, this little business arrangements we got between us all, it's over before you even get started.
Araba da çalacağız değil mi? Oho. Ölme eşeğim ölme.
Don't be in this bitch wasting my motherfucking time.
We'll see you back here.
Don't be too quick. Baby girl got some body work to do.
<laughs> Oh, do I now?
Hadi çıkın baba, salın bizi daha.
Oh, baby, bring that too.
<laughs> But I only use it for very special occasions.
Special occasions is what I got right here in my pants.
Abi. Arabayı bize gösterdi. O arabanın görevini yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı manyak bir yermiş burası. Burada ışıklandırma mı var, tam olarak ne var bilmiyorum. Bizim araba modifiye yerimiz böyle bir şey değildi. Bakmamıştık yani. Büyük ihtimal o da buralarda bir yerde, ya alt katlarda ya da üst katlarda. Dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Araba modifiye. Niye kasıyor böyle ya? Donuyor. Donma sebebi nedir? Onu da çözelim. Bu renderlemiyor herhalde. Bilmedim. Yerimiz böyle bir şey beğenmemiş. Ben siyah yer beğenmiştim, öyle mi hatırlıyorum? Buraya kadar da videomuzu beğendiyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.